Evet sevgili izleyicilerim, biliyorsunuz Mayıs'ın ilk haftası. Mayıs demek işte bahar demek, 1 Mayıs demek, işçi demek, emek demek. İşte yanımızda yine araştırmacı yazar Yavuz Topaloğlu Bey var. Yavuz Bey'i bulmuşken hemen bu 1 Mayıs'la ilgili biz geçen hafta biliyorsunuz Ege turumuz vardı. Yine sanat ve sinema ile ilgili görüşmelerimiz vardı. Bu yüzden belki birkaç gün gecikmiş olsa da işçinin hakkı hiçbir zaman için ödenmez. Bu iş ahlakı, işçi patron ilişkisi veya bu işçilerin hali ne olacak, işçiler hakkını alabiliyor mu? Veya işte patronla efendim hükümetin arasındaki münasebetler, hükümet patronlarla nasıl bir diyalogda ve işçinin hakkını nasıl koruyor? Bununla ilgili işte birkaç sorumuz olacak. Yavuz Bey buyurun efendim.
Merhabalar Sakıp abi.
Evet.
Şimdi Sakıp abi zaten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk sıfatı malum el-emindi.
Evet.
Efendimiz'e soruyorlar ya Resulallah mümin kimdir? Diyor ki herkesin elinden ve dilinden emin olduğudur. Aldatan bizden değildir diyor.
Evet.
Bugün maalesef birçok sektörde iş ahlakında bir erozyon var. Burada tabii emek sömürüsü de var. Çok rahat maalesef yalan söyler hale geldik. Çok rahat sözümüzden döner hale geldik. Halbuki bunlar birer münafıklık alametidir bizim dinimizde.
Evet.
Maalesef bunu Sakıp abi kurumsal firmalarda dahi görüyoruz. Halbuki bunlar kurumsal büyük firmalar ahlaka öncü olmaları gerek. Topluma yani öncü olmaları. Mesela %50'ye varan indirim diyor. Bakıyorsunuz küçücük harflerle %50 indirimli gözüküyor. 50'ye varan indirim diyor. Hepsinde yok diyor.
Evet.
Ama müşteriyi içeri çekmek için oraya %50'yi yazıyor.
Evet.
Maalesef bankalarda bu iş ahlakında sınıfta kalmışlardır. Reklam Sakıp abi bir tanıtımdır. Ama bugün bakıyoruz reklam bir kültür aktarımına dönüşmüş durumda. Dolayısıyla o da bir şeyinden çıktı. İş ahlakını kaybetti. Mesela malum meşhur sanatçı Marlon Brando Oscar ödülünü almaya gitmedi.
Evet.
Dedi ki Hollywood dedi evvela kendini bir kontrol etsin dedi. Böyle dedi Kızılderilileri zalim bizleri mazlum olarak gösterirseniz dedi benim sizi ödülünüze falan ihtiyacım yok dedi.
Bizim yok dedi, evet.
Yani bugün maalesef burada emek sömürüsü her yerde var. İşte dershanedeki öğretmenlere bakıyoruz, bazıları, bazı dershaneler tabii hepsini tenzih ederiz. İyi çalışanları, ahlaki çalışanları, hak verenleri tenzih ederiz. Ama öğretmenlerin emeğini sömürüyor.
Bakıyorsun mesela emlakçıya gidiyor. Emlakçıya komisyon vermemek için evi gezdiriyor, gidiyor halasının oğlunu aldırıyor. Dayısının oğlunu aldırıyor sırf emlakçının emeğini almak için.
Yani sonuçta yani ahlak olmazsa hiçbir şeyin tadı yok.
Evet. Evet. Yok.
Yani şimdi işçi işveren ilişkilerinde şimdi siz haktan hukuktan bahsettiniz, işçinin hakkından. Şimdi her ne kadar işçinin hakkı verilmese de şimdi hükümet demiş ki bir asgari ücret tespit etmişler.
Evet.
Patrona diyor ki bunu vereceksin veya bu işte haftalık şu kadar çalışma saati, günlük şu kadar çalışma saati var diyor. Patron onun iki katı çalıştırıyor. O asgari ücreti de yine vermiyor.
Nerede?
Ne yapıyor? Oradan kesintiler yapıyor. Yani daha az vermeye çalışıyor.
Kesintiler yapıyor. Aynen öyle.
Hükümet de diyor ki olmaz.
Olmaz diyor.
Sen bunun maaşını bankaya yatıracaksın diyor. Elden vermeyecek. Ben oradan bankadan takip edeceğim.
Evet.
Bir defa da patron diyor ki benim yanımda çalışmak istiyorsan o bankaya yatırdığın paradan 2000 lirasını bana geri getireceksin.
Bana ki ben diyor sana kart vereceğim.
Oluyor mu?
Evet, maalesef.
Oluyor değil mi?
Ben diyor sana kart vereceğim. Bu parayı diyor karta yatıracağım. Diyelim 10 bin lira. Onun 2 bin lirasını ben geriye alacağım. Sana 8 bin lira veririm. Kabul ediyorsan gel diyor.
Şimdi böyle diyelim ki
Ha, devlete diyor ki 10 bin ödedim. Ama hakikatte çalışanın cebine 8 bin giriyor.
evet. Bunun gibi yani.
Ha, gibi.
Yani çalıyor veya haksızlık yapıyor.
Gasp. Bu gasp.
Şimdi sonuç nereden kaynaklanıyor? Bunların hepsi yani hukuk sistemimizdeki gecikmelerden.
Evet.
Yani bugün en küçük bir efendim münakaşada bir hukuka müracaat edin, değil mi?
Evet.
Yani diyelim ki bir dava süresi, şimdi onu kısaltmak için hükümet demiş ki buraya zaman koyacaksın.
Evet.
Şu günde bitireceğim diye.
Son zamanlarda bu çok iyi oldu.
Ama çok iyi olsa da onun bahaneleri çok.
Biraz hızlandı yine. Evet. Çok.
Yani diyelim ki en basit dava 10 yıl sürer mi? Sürer.
40 yıllık davalar var. İşte kadastro davaları 50 yıl. 50 yıllık kadastro davaları var.
Yani bunun gibi. Hani ne diyorlar?
Yani taraflar ölmüş, tarafların çocukları ölmüş, dördüncü kuşağa gelmiş, kadastro davası hala devam ediyor.
Geciken, yani geciken adalet adalet değildir dediğimiz gibi böyle oluyor.
Hala. Tabii.
Veya hak hukuk işte yani hepsi komple bir sistem. Yani hukuk düzgün olacak, eğitim düzgün olacak, işte efendim sosyal ilişkiler düzgün olacak, efendim çalışma koşulları düzgün olacak. Yani şimdi siz işçi işveren diyorsunuz. Ben Adana şehir merkezinde yani yüzün üzerinde işçi çalışan yerde lavabonun olmadığını biliyorum.
Ya ne kadar yanlış.
Hatta sordum. Dedim ki ya çok ilginç dedim patron. Yani sen niye buraya bir lavabo yapmadın? Yani bu kadar işçi ne yapacak dedim. Yani bir ihtiyacıdır bu, zorunlu ihtiyaç. Dedi ki de olmaz dedi. Ben şimdi buraya lavabo yaparsam dedi. Bu işçi arkadaşım günde 3 defa lavaboya gider dedi.
Ya.
Oradan dedi saatten kaybederiz. Ama dedi dışarıda ücretli bir lavabo var. Orayı kullanırsa dedi işte günde bir defa gider anlamında.
Ne kadar basit hesaplar, ne kadar küçük hesaplar.
Böyle. Bunun gibi şimdi bizim biliyorsun işte Denetleme kurullar var. İşte Çalışma Bakanlığımız var, işte Sosyal Güvenlik Kurumumuz var, efendim maliye sistemimiz var. Bunlarda da bakıyorsun, şimdi orada işçi bir kişi, hani 100 kişi de olsa fert fert bir kişi, efendim işte patron daha güçlü geliyor. Diyor ki biz bugün size denetlemeye geleceğiz. Patron diyor ki efendim işte şu işçilerin yarısını bu tarafa gönderin, bu yarısını bu tarafa, burada 3 kişi kalsın. Yani sigortalı olanlar kalsın gibi böyle.
Evet.
Yani halen şu Adana'da yani uzakta dağların başında değil, yani şehir merkezinde böyle şeyler var yani.
Ama burada bir de şu var Sakıp abi. Mesela 1 Mayıs dendiği zaman işte meydanlara inmek, ondan sonra bir hükümete bir mesaj vermek falan değil de bu sorunların masaya yatırıldığı bir 1 Mayıs olmalı. Yani insan 1 Mayıs biliyor ama ne? Ne? İşte burada 1 Mayıs emeğin önemini.
Abi sorunları herkes biliyor da bunu çözecek irade nerede? Yani sorunu hepimiz biliyoruz.
Abi şimdi şu var, Sakıp abi şu var. Sorun bir ama gündeme getirilmesi lazım.
Evet.
Yani bir kamuoyu oluşturmak. Şimdi 1 Mayıs bugün maalesef işte hükümetlere bir gözdağına dönüştü.
Şimdi
Ama böyle bir 1 Mayıs yok. Böyle bir felsefe yok.
evet.
Yani hükümetlere bir gözdağı verme yeri değildir o günler. Yani o günler nedir? Emeğin öneminin anlatıldığı günler olmalı. Yani bugün danışmanlık yapan insanlar bunun sıkıntısını yaşıyor. Emlak sektöründeki birçok insan bunun sıkıntısını yapıyor, yaşıyor. Ya bugün mesela evet,
Ya her yerde şimdi mesela diyelim ki manavdan bir sebze meyve alacaksın, işte çürüğünü alta koyuyor, sağlamını üste koyuyorsa bu da hırsızlıktır, bu da emektir.
evet, tabii, evet,
Yani aslında bu sadece bir gün değil, biz 365 gün yaşıyoruz.
evet, evet,
Yani bunlar komplike konular, yani birbirini tamamlayıcı konular. Yani şimdi bir müteahhit bir daireyi 10 kişiye satmışsa işte bu da aynı emek sömürüsüdür veya işte gasptır veya haksızlıktır, hırsızlıktır falan bunun gibi.
evet, evet, aynen, aynen, aynen. İşte en azından biz bu şekilde gündeme getirmiş olduk. Yani bunu böyle siyasallaştırmadan 1 Mayıs'ı, 1 Mayıs'ı siyasal bir gölgeye düşürmeden hak üzerine anlatmak, bunun üzerine insanları bilinçlendirmek. Yani inşallah bizim bu konuşmalarımızı dinleyen bazı patronlar, işverenler şöyle bir kendilerine bir nefis muhasebesini tutarlar.
Veya şöyle diyelim, yani gerçekten dürüst çalışan işverenler de var.
Öyle bir faydamız olur belki. Evet. Var.
Hayran kalıyorsun yani bu kadar yani suistimala müsait bir iş konusunda sen nasıl böyle dürüst kalabiliyorsun veya kalmışsın diye hayret ettiğimiz, kendisinde de belki bunu belirttiğimiz kişiler de var.
Evet.
Ama bunlar nedir? Yani bir elin parmağı kadar. Diğerleri
Şimdi Sakıp abi eskiden mesela şu anda yapanlar belki vardır. Mesela Anadolu'da bir işçi askere gittiği zaman o köylü ona askerine harçlık gönderirdi ve maaşından falan düşmezdi yani. Belki gelmezdi de o bir daha.
evet.
Ama buna rağmen o insanların ben askere harçlık gönderdiğini biliyorum. Hatta 50'li yıllarda bir ağanın işçisi askere gidiyor.
O zaman ciddi bir para gönderiyor ağa. Alay komutanı yanına çağırıyor. Oğlum diyor sen kimin oğlusun diyor. O diyor ki efendim ben diyor falan ağanın yanında işçiyim diyor.
Evet.
Diyor ki bu parayı çalarlar diyor. Ben bu parayı diyor alayım. Sen ihtiyacın olduğu zaman benden al diyor.
Evet.
Şimdi bakıyoruz koca koca holdingler askere giden işçisinin dahi o gün hesabını kesiyor. Cebine hiçbir üç beş bir şey koymadan gönderiyor. Bunlar bize yakışan şeyler değil.
Evet. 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 Evet.
Evet.
Yani olur inşallah. Yani dürüst arkadaşlarımız da var.
İnşallah düzelir. Evet.
Biz ne diyelim? Yani işçilerin hakkının verildiği, hatta şöyle alnının terinin kurumadan hakkının verildiği, bak ücret demiyor, hakkının verildiği günlere kavuşmak dileğiyle.
Evet. Tabii. İnşallah. Bir de Sakıp abi mesela bunu sanat camiasında da görüyoruz. Sanatta bazı sanatçılar çok çok zengin oluyor, bazıları sefalet içinde ölüyor.
Evet.
Yani bu da bir bizim yaramızdır. İşte
Belki o aldığı parayı biri yatırıyordur, diyordur falan gibi. Yani uygun kullanmamış olabilir.
evet, evet. Bunların
Yani siz onu yine hakkını yendiği gibi mi bağlamaya çalışacaksınız?
bilemiyorum sanat camiası neden böyle oluyor ben bunu anlamıyorum. Yani acaba orada da bir şey mi var mı yok mu?
Yani tabii suistimal.
Detaylı siz daha iyi biliyorsunuz.
Yani şimdi biz de yıllardır çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi hakkımızı alıyor muyuz? Değil yani. Bunun gibi olabilir. İnşallah bir gün alırız hakkımızı.
Bir de işte bu Sakıp abi ben son olarak şunu söyleyeyim. Siz de bu işin içinde olduğunuz için bu tür eleştirilerin sanat dilinden de anlatılması inşallah daha güzel bizi hedefimize ulaştırır.
İnşallah.